Herkese merhaba. Antibiyotik kullanımlarının biraz yan etkilerinden ve bu yan etkileri nasıl azaltmamızla ilgili bilgi vermek istiyorum bugün. Antibiyotiklerin en kötü tarafı kötü huylu bakterileri yok ederken vücudumuzdaki iyi huylu bakterileri de, özellikle bağırsak florasındaki yararlı bakterileri de yok etmesidir. Bunu engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Normal şartlarda da zaten hep bahsettiğimiz bağırsak floramızı hep e, sağlıklı tutmamız gerekiyor. Probiyotiklerle, prebiyotiklerle bunları desteklememiz gerekiyor ama antibiyotik kullanımında ekstra ve ekstra e, probiyotik kullanmamız ve aynı zamanda e, antibiyotikler süper enfeksiyon dediğimiz rahatsızlıklara yol açabildiği için ekstradan multivitaminleri, B vitaminlerini muhakkak ve muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum.